Futbolcuların oyun dışında ne tür işletmelere sahip olduklarını hiç merak ettin mi? İnsanlar genellikle futbolcuların sadece milyonlarca dolar değerindeki maaşlarla tüm ömürlerini sürdürebileceklerini düşünür. Ama bu sadece Brezilyalı futbolcular için geçerli gibi görünüyor. Cristiano Ronaldo sadece ilk milyarder futbolcu olmakla kalmayıp aynı zamanda Pestana, C R yedi otel zinciri, kendi moda markası, C R yedi fitness spor salonları ve hatta bir kozmetik kliniğiyle bir imparatorluk kurdu. Messi ise farklı bir yol seçti. Oteller ve spor salonları yerine sessizce Barcelona, Rosario ve Miami'deki gayrimenkullere yatırım yaptı. Bunun yanında restoranlar ve genellikle ailesinin yönettiği bir moda markasına sahip olarak her şeyi son derece kişisel bir hale getirdi. Kylian Mbappe henüz genç olabilir ama vizyonu şimdiden keskin. Kendi imajını korumak için bir medya şirketi kurdu ve spor ile teknolojideki yenilikçi girişimlere yatırım yapıyor. Sonra emekli olduktan sonra gerçek bir sermaye devi olan Gerard Piqué var.